Evet, üzüm iskelesinden ayrıldıktan sonra 2 saat yürüyüş sonucunda bu kavşağa geliyorsunuz. Buradan Kılınçlı'ya devam ediyoruz. Soldan devam. Evet, burada dut ağacı var. Olmuşlarından biraz yemek lazım. Ama henüz çok da olmamış gibi. Evet, Boğazcık'a geldim. Buradan Üçağız'a devam ediyor. Liman ağzı zaten geldiğim yer. O yüzden ben buradan Üçağız'a, Perlia'ya devam ediyorum. 16 kilometre. Akşama orada olurum herhalde. Evet arkadaşlar, yine bir tarihi kentten geçiyorum. Şuradaki evi görüyor musunuz? Burası Kale Üçağız'a giden aradaki girinti denizin. Tekneler burada ve tarihin içinden şu ev çok güzel yerde. Evet. Çok güzel yerler keşfediyorum. Evet arkadaşlar. İnsan böyle bir evde yaşamalı. Yaşlanmalı. Tarih ve yaşam iç içe. Evet, burası Aperlai antik kenti. Kale Üçağız'a gelmeden. Yola devam ediyoruz. Evet, yine güneş tepemde. Burası Gökçeören'e inerken ki o düzlük alana benziyor. Burada da su kuyuları var. Buradaki kuyular geniş ve açık. Bakın burası su kuyusu ve bu alanda o Gökçeören'den önceki büyük alana benziyor. Burada da bir yaşam oluşmuş. Buradan merdivenle aşağı inmişler suyla.
Ve kuyunun su çekme aparatı da burada. Yazın burada gerçekten suya ihtiyaç var. Çok sıcak şu an. Evet arkadaşlar, 9 saattir yürüyorum ve bir su kaynağı buldum. Buz. Denize giriyor buradan. Yemin ediyorum çölde vaha vaha. Oo. Oo. Aman Allah'ım, çok güzel, harika, şuradan geliyor. Görüyor musunuz? Tertemiz. Of, suyum da kaynamıştı. Suyumu da bunun içine koyacağım. Buz olsun buz. Of. Böyle yerler var ya, can yerler, can can. Of. Allah'ım, ayaklarım ayaklarım. <laughs> Buz gibi su. Allah'ım sana şükür. <laughs> Oh. Of. Buz gibi. Şimdi dondu ayaklarım. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Saat 4'e 20 var. 6 9,5 saatte Kale Üçağız'a geldim. Buradan Kapaklı 10 kilometre ama bugün burada kamp kuracağım. Yarın geçeceğim Kapaklı'ya. Bir etapı daha bitirmenin mutluluğuyla. Bu da bitti. Burası çok şirin bir ilçe. Merhaba, kolay gelsin.
Hadi. Tamam. Yine de ben onu görmüşüm. Hiçbir şey yapmadım.
Evet.
Evet, ben buraya daha önce gelmiştim, hatırlıyorum. Şimdi de yürüyerek geldik. <laughs> Burası meydanı, şurası camisi.